Herkese selam. Ya son zamanlarda bir şey fark ettim ve bunun için üzerine birkaç dakika hasbihal edip gitmek istiyorum. Witcher dizisi çıktı farkındaysanız ve birçok kişi izlemedi. Ben de birinci sezondan sonra izlememiştim zaten ama şey görüyorsunuz değil mi? Çok ilginç bir şekilde son zamanlarda bir sürü e, fantastik eser çıkıyor. Lord of the Rings, Zaman Çarkı, Witcher. Birçoğu bizim sevdiğimiz eserler olmasına rağmen ve muazzam şanslı zamanlara gelmemize rağmen tükettiğimiz bu eserlerin hiçbirini neredeyse birçoğumuz sevmedik. Kendi adıma konuşmak gerekirse güçsüzlüklerini hiç izlemedim bile. Sadece ufak küçük sahnelere baktım. Witcher'ın sadece birinci sezonunu izledim ve diğer sezonlarına bakmadım. Zaman Çarkı'nı da hiç izlemedim. Oysa bu eserlerin hepsi bana uzun zaman önce söylenseydi geldikleri zamanki hatırlıyorum söylendiği zamanları. Çok heyecanlı ve mutlu bir şekilde umarım gelirler de izlerdim diyordum. Ve Witcher e, geldiği zaman sadece bir sezonunu ve Lord of the Rings'e muazzam heyecanlı olmama rağmen hiçbir bölümünü izlemedim. Bunun sebebi nedir? Yani niye bu, bu iş böyle oldu diye düşünüyorsanız işte size bunun sebebini bu, bugün anlatmak için <laughs> buradayım, öyle söyleyeyim. Postmodern sermaye arkadaşlar. Bunun sebebi bu postmodern sermaye. İnsanlar genelde bunu çok yanlış yerlerden okuyor. Meseleyi sadece kimlik siyasetine indirgeyip ya da işte yazarlar işte bizim sevdiğimiz hikayeleri değiştiriyor, kendilerinin daha zeki yazarlar olduğunu düşünüyor ya da kendi siyasi angajmanlarına bunu uydurup bunu böyle yapıyorlar diye anlatıyorlar ama hayır, bu iş böyle değil. Ve e, bu kimlik siyaseti meselesini indirgedikleri nokta sadece işte onlar zenci, bunlar kadın gibi bir şey oluyor. Mesele bu değil. Mesele postmodern sermayeyle kesişen bir mesele. Peki postmodern sermaye nedir? Bunu anlatmak için aslında klasik bir şekilde klasik sermaye anlatmak lazım. Bunu biraz Marksist bir perspektiften anlatacağım. Sermaye daha çok maddi üretim araçlarının, yani fabrika, makine, toprak, ham maddelerin işlendiği yapılardır. Artı değer, ücret emek sömürüsü üzerine kuruludur. Odak noktası üretim, sınıf ilişkileri, ulusal ölçekli ekonomi, e, fabrika işçisi ve Fordist seri üretimdir. Bu tabii ki de temel zamanları göz önünde bulundurmamız gerekiyor bunun için. Postmodern sermaye denildiği zaman genelde şu kastediliyor. Onda yani tek net bir kitap tanımı yok. E, onu da söyleyeyim size. Yani bunun bir e, kitap tanımı olmadı, kitap tanımı olmadığını bilmek lazım. Büyük oranda sermayenin bin dokuz yüz yetmişlerden sonra çıkmış bir yapısıdır postmodern sermaye. Üretim dünyaya yayılıyor. Ucuz emek neredeyse fabrika oraya taşınıyor. Finans piyas- piyasaları büyüyor. Para üretiminden kopup e, kendi başına bir oyun, oyun alanı haline geliyor. Hizmet sektörü, kültür, endüstri, medya ve veri ekonomisi gibi alanın üzerine yayılıyor. Bundan önceki zaten dediğim gibi on dokuzuncu yüzyıl ve yirminci yüzyıllarda fabrikalar, bant sistemi, Fordist üretim, ulusal devlet, sendika ve işçi sınıfı gibi bir şey var. Sendikanın altını çiziyorum. O zaman da sendikalaşma zor da olsa işçiler sendikalaşabiliyordu. Türkiye'de bile böyle yetmişlerde falan, altmışlarda, yetmişlerde muazzam sendikalaşma oranları vardı. Dünyanın büyük, büyük bir yerinde böyleydi on dokuzuncu yüzyıl, yirminci yüzyıllarda. Ne yazık ki bin dokuz yüz yetmişlerden sonra bunların sayısı gittikçe azalmaya başlıyor. Ve makus kader ki Türkiye'nin de bin dokuz yüz yetmişlerden sonra artık liberal pazara iyice angajman olduğu zamanları görüyoruz. Ne yazık ki bunda bir sürü sebep var ama konumuz bu değil. Bugün yani bin dokuz yüz yetmişlerden sonra bugün ele alacaksak e, çalışma, yani çalışma meselesinde esneklik söz konusu. Freelance, gig, proje bazlı uzaktan çalışmaya genelde oluyor. Yani şirketin sabit bir yeri olmuyor genelde, biliyorsunuz. Her şirket kendi istediği yere farklı şirketler kurup onlar üzerinden ilerliyor. E, markalar, platformlar ve ağlar üzerinden ilerliyor mesela biraz.
En değerli şirketler genelde fabrika sahibi olanlar değil de büyük oranda işte teknoloji firmaları ve platform devleri oluyor postmodern sermayede. Bu meseleyi biraz böyle okuyabiliriz. Peki postmodern sermayenin beş temel, temel özelliği nedir? Yani mesela ne açıdan söylüyorum? Mesela imaj üretmekten geliyor mesele. Yani marka değeri, logo, estetik ve hikaye üretiliyor genelde. Bilgi ve üretmekten geliyor mesela. Yani ne bilgi verisinden kastediyoruz? Kullanıcı datası, algoritmalar, tahmin modelleri üzerinden ilerliyor. Ve bu açıdan dikkat üretmek, yani dikkatimizi çalmaktan geliyor biraz. Bizim dikkatimizi çalıyorlar. Bizim her saniye cebimizde, sağımızda, solumuzda bir şeyleri, enerjimizi çalıyorlar diyelim bu açıdan. Ve bunun en somut örneğini Netflix'ten vermek gerekirse. Farkındaysan Netflix çelik üretmiyor, araba üretmiyor, buğday üretmiyor. Hikaye üretiyor, kimlik üretiyor, efsane üretiyor ve temsiliyet hakkı üretiyor. Bu çok önemli. Yani hiçbir işe yaramıyor kısacası ürettiği şeyler. E, hiçbir artı değer üretmiyor. E, ve değeri belirleyen şey kaç kişi izliyor, ne kadar üyesi var, e, ne, hangi içeriği ne kadar tepki veriliyor üzerinden ölçülüyor genelde. E, finansallaşma göz önünde bulundurduğu zaman genelde para kendi üstüne kapanıyor. Yani işte ekonomi, öne, ekonominin önemli bir kısmı gelecekteki beklentiler üzerine kuruluyor. Fonlar, türevler ve algoritmalar üzerinden ilerliyor. Yani bir finans piyasası söz konusu. Ve işte spekülasyonlar, borç paketleri, hisse senetleri üzerinden ilerliyor yapı. Kısacası gerçek ekonomi, ekonomi giderek daha fazla finansal soyutlanmaların gölgesinde kalıyor. Bu ne açıdan söylemek gerekiyor? Paranız var, diyorsunuz ki ben Nvidia'dan hisse alayım. Bu şu anlama geliyor. Nvidia'nın hissesi büyüdükçe sizin cebinize para giriyor ama siz herhangi bir artı değer üretmiyorsunuz. Artı değer üretmediğiniz takdirde havadan para kazanmış oluyorsunuz. Bu da sürdürülebilir bir sistem değil. Bir balon yaratıyor ve balon yakında patlayacak. Yani dünyadaki bir ekonomik kriz söz konusu. Bizim gibi çevre devletlerde başlamış olsa da merkez devletlere ilerliyor aslında ve ilerlemek zorunda. Yani büyük bir dönüşümün eşiğindeyiz çünkü. Yok edici bir dönüşüm değil, inşa edici bir dönüşüm olacak ama onu da söyleyeyim. Ve üçüncü mesele kültür ve kimlik ve temsiliyet metalaşması aslında. E, modern sermayenin e, olmayan bir şey bu modern sermayede. Postmodern sermayenin en görünür tarafı bu. Kimlik temsili ve çeşitlilik. Yani siyasi talep değil de daha çok pazar stratejisi olarak kullanılıyor bu. Dizilerde, filmlerde, reklam kampanyalarında işte ırk, cinsiyet, cinsel yönelim, beden normları, kültürel kökenler hepsi aynı. Hem politik bir mesele hem de hedef kitle işte segmentasyona sebebiyet veriyor. Mesela Lord of the Rings'ten örnek vermek gerekirse ilk filmleri düşünün. Tamamen beyaz bir orta dünya var. Ama yeni dizide siyahi, Asyalı, farklı etnik temsiller görüyoruz. Bu bir yandan gecikmiş bir temsiliyetin düzenmesi gibi, düzeltilmesi gibi okunuyor olabilir ama bu öyle değil. Bu küresel platformun küresel pazara erişme stratejisinden başka bir şey değil ne yazık ki. Yani sermaye diyor ki artık herkese hitap eden, herkesi kapsayan bir imaj üretmeliyim ki herkes bana haber, abone olsun, herkes beni tüketsin, herkes kendinden bir parça bulsun bende. Bu da sermayenin kendisini aklama yöntemlerinden biri. Bu çok önemli. Dördüncüsü e, ilerleyici, yani ilerici ve e, söylem çeşitliliği. Yani sadece kar demiyorlar. Diyorlar ki sürdürülebilirlik, çeşitlilik, kapsayıcılık, çevre duyarlılığı, <laughs> gülesim geliyor. Yani bir yandan e, olumlu bazı e, normlar değişiyor. Ama diğer yandan şu soruyu getiriyor. Hani pazarlama stratejisi ne işe yarıyor? Yani bu açıdaki bu pazarlama stratejisi içselleştirilmiş bir pazarlama stratejisi mi yoksa ne?
Postmodern sermaye kendini eleştiren bir marka kimliğine bürünebiliyor. Yani bu marka kimliğini hani şöyle söyleyeyim. Kendini eleştirenleri bile kendi markasının kimliğine katabiliyor. Mesela ırkçılıkla ilgili bir şey söz konusu oluyor. Adamlar diyor ki işte böyle mi lan burada zenci mi olur diyor. Diyor ki daha fazla kasta zenci ekleyin deyip burada aslında kendi markasını besliyor. Ya da feminist talepleri güçlü kadın karakterler üzerinden içerik türüne dönüştürüyor. Çevre duyarlılığını işte yeşil kampanyalar, işte karbon nötr reklamlar ya da işte bu vegan belgeselleri düşünebilirsiniz Netflix'teki imaj yatırımı bunlar aynı zamanda. Beşinci meselesi de aslında postmodern sermayenin yedi yirmi dört e, açık olması, yedi yirmi dört sermayede. Buna biraz geç kapitalizm deniliyor. Bununla ilgili kitaplar var. Geç kapitalizm, yedi yirmi dört sermaye diye yazarsanız çıkacaktır karşınıza. İşte postmodern sermaye coğrafyayı ve zamanı büküyor arkadaşlar. Ne bakımdan söylüyoruz bunu? Şimdi film Yeni Zelanda'da çekiliyor. İşte tamam, sonra İstanbul'da Netflix'te istediğin saatte yayınlanacak bir şekilde izleyebiliyorsun. Yani tüketebiliyorsun bunu. Bunun dışında artık pazar ulus pazarı değil, küresel bir pazar söz konusu oluyor ama bu küresel pazarı istediğin yerde dağıtabiliyorsun. Bu Çin'i düşünebilirsiniz. Çin'in aslında büyümesinin sebeplerinden biri küreselleşme. Bugün bakın Çin o kadar büyüdü ki Amerika kendi küresel pazarlarını Çin'e doğru kapatıyor. Yani hani liberalizm deyip diyesim geliyor ama ne yazık ki böyle işler. Çalışma e, zamanı artık değişiyor. Yani ne açıdan söylüyorum. Discord, e, e-postalar artık, e-posta bitti. Mesela Discord gibi mobil bildirim merkezleri üzerinden insanlar şey yapıyor ve insanlar yedi yirmi dört neredeyse çalışıyorlar. Bu da muazzam kötü bir şey. Her saniye aranıp her saniye senden bir şey bekliyorlar. Peki bunlar ne? Ya bundan mesele ne ya hocam? Ben anlattım da bunun bizim tükettiğimiz eserlerle ne ilgisi var? Şu ilgisi var arkadaşlar. Yıllar boyunca tükettiğimiz sermaye kötü. Yani mesela sermaye dediğin şey işte büyük fabrikalar, dev maden ocaklarını düşünün. Bu firmaların hepsi evil, korpoya. Aklımıza bu insanlar sevimli ve tatlı gelmiyorlar. Bu yüzden bu sermayelerin hepsi bize kötücül geliyor. Ama postmodern sermaye firmalarını düşünün ki BlackRock'ı düşünün. BlackRock hem kocaman fabrikalara sahip hem de aynı zamanda bu postmodern sermaye şeylerine de hisse ve şey sahibi. İşte böyle firmalar biraz yılan deri değiştiriyor meselesi söz konusu. Yılan deri değiştirerek kendini aklamaya çalışıyor. Kadın diyor, gay diyor, lezbiyen diyor, bir şey diyor ve kendi etrafında insan çekmeye çalışıyor. Özellikle lümpen ve postmodern ve kimlik siyasetine angajman olmuş kesimleri çekerken Amerika'da kendine sol diyen, solcu diyen postmodern, post yapısalcı tayfa da uzun yıllar boyunca bunların peşinden koştu. Öyle ki bu şirketler Türkiye pazarına girdiği zaman da Türkiye'de hiç bizde de olmaması gereken tartışmalara vesile olup e, bizi ikiye böldüler ne yazık ki. Bize de bu tartışmalar çok anlamsız yerlerden verildi. İnsanlar birbirini düşman ilan etti, birbiriyle kavga ettiler. Oysa bizim gibi çevre bir devlette olmaması gereken tartışmalar bunlar. İşte gördüğünüz üzere esas mesele burada yatıyor. Postmodern firmalar e, kendileri çok iyi hikaye anlatabildiği için değil ya da kimlik siyasetini kendileri bir silah kullanmak için değil de imaj ve deri değiştirerek kendilerini sevimli gösterip farklı bir tüketim noktası yaratmaya çalışıyorlar. Onların yarattığı eserler, onların yarattığı çizgide ilerlemeye devam ederse ve bizim tükettiğimiz eserler, eski eserler yok olursa, bir daha çıkmazsa biz onların yarattığı şeyi tüketmek zorunda kalacağız. Her zaman onların istediği bir şekilde pazara angaje olacağız. Ne yazık ki bu iş böyle olmaya devam ediyor. Böyle eserleri gördüyseniz eleştirin, tüketmeyin. Mesela G T A geliyor. Tüketmeyin yani. Orada o insanlar sendikalaşmaya çalıştığı için işinden kovuluyor. İşte otuz altı kişi mi ne yani. Yani bu da şu da var ya. Bu insanların büyük bir çoğunluğu dediğim gibi o sermaye belki de hizmet ediyorlar. Yani büyük bir çoğunluğu o firmada çalışırken belki de o işte Latin kadın karakteri atan oydu ama sendikalaşmaya çalıştığında ne yazık ki kovuldu. Sermayenin de bir de böyle bir yanı var. Umarım işinize yaramıştır bu anlattıklarım. Biraz böyle şey dedim, hızlı bir video çekeyim. Bazı şeyleri gördükten sonra. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Başka bir zaman görüşmek üzere.